İyi günler. Meram Hatip Mahallesi'nde beş yüz metrekare arsa içerisinde tek katlı iki artı bir evimiz mevcut olup satışa çıkardık. Evimiz görüldüğü gibi burası salon. iki artı bir Amerikan mutfak. Görüldüğü gibi mutfağımız. Bölgede doğalgaz var ve salonumuz Amerikan mutfak dediğimiz gibi ve yaz bahçesi, kış bahçesi, neye sayarsak ardiye depo olarak stoperdeler mevcut. Bölgede doğalgaz var. Bireysel, herkes istediği şekilde kendisine yakıp kullanabiliyor. Ara hole geçiyoruz. Burada çamaşır makinesi yerimiz mevcut. Sıcak su şofbenimiz mevcut. Ebeveyn yatak odası. Burası banyo, klozet, lavabo, duşakabin. Normal tuvalet, lavabo da burada. Bahçeyi gezelim. Burada barbekümüz mevcut. Görüldüğü gibi bahçemizin tamamı etrafı çevrili. Ağaçlarımız mevcut. Binanın dıştan görünüşü şöylece. Yani normalde burası bir artı bir butik villa olarak geçer. Site içerisinde güvenlik kapıcı mevcut. yirmi üç adet toplam villa var. bir artı bir butik villa. Fiyat iki milyon beş yüz bin. Hayırlı günler.